Bugün sizlere Instagram'da yazı stilini nasıl değiştirebileceksiniz onu göstereceğim. Hemen açıklama kısmında bu Fonts uygulamasının linki zaten mevcut. Ee, şimdi bir App Store'dan göstereyim. E, Fonts'u App Store'dan indireceksiniz. E, ücretsiz bir uygulamadır kendisi. E, büyüklüğü de altı buçuk megabayt diyebiliriz. Dediğim gibi hemen açıklama kısmında linki mevcut ama dikkatli bir şekilde izlerseniz sizin yararınız olabilir. Bu uygulamada Instagram yazı stilinizi veya hangi nereye yapacaksanız orada kullanabiliyorsunuz. Burada seçebileceğiniz birçok seçenek mevcut. Ama en çok favori olanı göstermek gerekirse burada şurada olması gerekiyordu, onu bulursam. Çünkü bayağı var. Mesela şu. Hızlı bir şekilde göstereceğim. Kanala abone olmayan arkadaşlar var ise abone olsun. Videoyu beğeni, paylaşım ve yorumlarınızı kesinlikle bekliyorum. Daha yeni hemen sol menüden seçtim. Ondan sonra buraya yazıyorsunuz. Üzerine tıklayıp select all diyorsunuz. Yani tümünü seç diyorsunuz. Buradan copy yazıyor. Kopyala dedikten sonra Instagram hesabınıza gelip profil düzenle diyeceksiniz. Adı diyor mesela. Buraya yapıştırın bunu. Yapıştırdım. Bitti, bitti dedik ve şu anda biraz bekliyoruz. Evet, şu anda oldu gördüğünüz gibi arkadaşlar, gayet iyi oldu. Bu tür uygulamalar zaten App Store'da mevcut, oradan da indirebilirsiniz.